İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Rotamız İnsan başlıyor.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyina Muhammed. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim. Ka'b bin Malik radıyallahu anh'ın hayatını, yaşamını, tecrübelerini konuşmaya devam ediyoruz. Hüseyin Resul Hocam'ın o güzel tespitleriyle, o güzel sözleriyle o sahabe efendimizi yakından tanımaya ve onun izinden gitmeye gayret ediyoruz.
İnşallah.
Şimdi yani öyle bir insan ki hem kendi günahına sahip çıkmıyor, efendim orada ısrar etmiyor, hem de kendini de temize çıkarmaya kalkmıyor. Öyle insanlar günahına sahip çıkıp onu düzeltmek için hareket edince Hüseyin Hocam ve de kendi kendini efendim bir takım şeylerle işte bak şöyle oldu onu da bir temize çıkarmaya kalkmayınca böyle insanları Allah'ın Resulü temize çıkarıyor.
Çok güzel.
Ayet temize çıkarıyor. Mesela aynı şey Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a validemizin yaşadığı tecrübede de o da böyle dehşet bir tecrübe, karşı tarafın bir iftirası. Orada da Allah'ın temize çıkardığı insan. Burada da Ka'b bin Malik aynı ödülü alıyor Hüseyin Hocam.
Çok güzel.
Niye? Çünkü dürüstçe, ahlaklı, erdemli ve bilgece yaklaşıyor.
Çok güzel.
Şimdi bir yaşadığı hadise.
Aynen öyle hocam.
Evet Hüseyin Hocam.
Doğruluk her yerde hocam, her adımda, her tecrübemizde en büyük sermaye zaten hocam, en büyük kazanım.
Elhamdülillah.
Evet, bismillah.
Biz şeyde kaldık Hüseyin Hocam, hatırlayabildiğim kadarıyla bir önceki bölümde Hazreti Malik radıyallahu anh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayet geliyor. Onların affedildiğine dair ve bir ulak evet geliyor evin damında herhalde çatısında mı İbadet ediyor.
Geliyor, bir ederek ibadet ediyormuş. Çıkmış, mahzun bir şekilde ibadetini yapıyor hocam.
Evet.
Evet. Sabaha doğru. Hatta şöyle diyor hocam. O Efendimiz ayet inince hemen biriniz diyor müjdeyi ulaştırsın. Gece demiyor yani bekleyelim edelim demiyor. Ayet geldi diyor gece. Allah o üç arkadaşınızı affetti. Hemen ulaştırın deyince biri geliyor koşarak müjde müjde Kâb. Ayet indi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam haber verdi affedildiniz deyince sevinçten diyor damdan atlamışım diyor. Üzerinde gece kıyafeti var ne olduğuna da bakmadan diyor. Koşarak geldim Allah Resulüne. Yani gideyim de o sevgiyle diyor o müjdeyle.
Haber nasıl geldiyse tepki de aynı.
Aynen, aynen. O kadar böyle aç ki ona geldim diyor. O karşılaşma muhteşem hocam.
O kadar güzel bir karşılaşma ki. فَلَمَّا سَلَّمْتُ عَلَى رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulüne selam verdiğimde diyor, gal ve huve yebruku vecuhuhu mines-surur. Allah Resulü konuşmaya başladı ama konuşmadan önce yüzü konuşuyor diyor. Yüzünde öyle bir mutluluk vardı ki diyor. Yani Kâb'ın affedildiğine Kâb'dan daha çok mutlu olan bir peygamber. Aleyhisselatü vesselam hocam. Hocam öyle muhteşem bir sahne ki bu. Ve bana dedi ki ebşir bi hayır. Bu sana lütfedilen hayırdan dolayı müjdeler olsun sana. Kâb'cüm dedi. Öyle bir hayırlı gün ki bu. Öyle bir hayırlı gün ki anandan doğduğun günden daha hayırlı bir gün senin için. O kadar mutlu bir gün. Bu mutlu günü sana Allah nasip ettiği için sana müjdeler olsun dedi diyor. Ama yüzünde bambaşka bir mutluluk vardı diyor.
Anamdan doğduğumdan daha temiz de bir gün.
Tabii.
Orada günahsız doğuyor.
Aynen öyle hocam.
Şimdi mesela ayet-i kerimede Hüseyin Hocam bu günahtan aklındın denmiyor.
Tabii.
Orada o annenden doğduğun gün işte şeyi ifade
O günden beri ki en hayırlı günün
en hayırlı gün demek artık yani efendim sıfırdan başlıyorsun demek.
ya. Nasıl bir müjde hocam. Nasıl bir mutluluk.
Allah.
O yüzden diyor sarıldık diyor. Beni tebrik ettiler diyor arkadaşlarım. Ben de o sevinçle diyor. O mutlulukla diyor. Dedim ki diyor madem ki bu mal başıma bunlar maldan dolayı geldi.
Evet.
Malımı o andaki ön plana almamdan dolayı geldi. Hepsini bağışlıyorum dedi. O mutlulukla, o sevinçle.
O sıcak.
O sıcaklıkla, o duygu zirvede ya hocam. Orada da muhteşem bir örneklik Aleyhisselatü Vesselam. İlk soru, eve ne bıraktın? Ailene ne bıraktın? Dedi diyor Allah Resulü diyor.
Ayaklarını yere basmak.
Ayağını yere bas. Hepsini olmaz, ailene ne bıraktın? Zorla diyor, Hayber'den bana düşen bir parça vardı diyor. Bir, onu diyor, çok da değerli bir maldı diyor. Onu kabul etti diyor. Fakir fukara için değerlendirmek üzere. Onu kabul etti diyor hocam. Şimdi biz bunu görünce ben bu örneği hocam, yıllarca insanlara eve bir şey bırakmamayı Müslümanlık fazilet olarak anlattık. Eve ne bıraktın diye soran peygamberin ümmeti olduğunu iddia eden o oldu diye. Biz hocalar yaptık. Eve bir şey bırakmamayı cömertlik ahlakının, Müslümanlığın en temel göstergesi olarak sunduk insanlara maalesef. Duygularını istismar ettik. O yüzden Allah Resulü benim ayağımı yere bastırdı diyor. Eve ne bıraktın diye sordu diyor. O bütün malımı bağışlama Teklifimi kabul etmedi diyor. Sadece Hayber'den bir parçayı verdim diyor. Onu da fakirlere değerlendirdi diyor. Sonra şöyle bir ifadesi var. Bu tecrübeyi yine okumaya devam ediyor. Bu müjde diyor bana sadece doğrulukta geldi diyor. Allah beni doğruluğumla kurtardı diyor. Günahımdaki doğruluğumla da. Günahtan sonraki doğruluk, önceki doğruluk değil zaten dediniz.
Sonraki tavrı.
Tabii günahtan sonraki. İnnallâhe lem yuncini illa bis-sıdk. Allah beni sadece o günah işledikten ve yanlışa düştükten sonraki dosdoğru tavrımdan dolayı kurtardı diyor. Tevbem de o cinsten olacak diyor Kâb bin Malik. O zaman diyor benim Allah'a tevbem şudur, sözüm şudur diyor. La ekzibe ebeden diyor. En la ekzibe ebeden, bir daha asla bundan sonra da yalan söylememeye söz veriyorum diyor. Zaten söylemedi.
Evet, zaten söylemedi.
Söylememeye söz veriyorum diyor Rabbime diyor. Ölünceye kadar da bu sözüme bağlı kalmayı umut ediyorum diyor. Ve başıma bu gelenler de diyor, madem ki benim malımda, o zaman malımdan da bir kısmını diyor, hepsini bağışlıyordu. Allah Resulü kabul etmedi. Hatta çok ilginç bir ifadesi var. Emsik aleyke ba'da malike fe innehu hayrun leke diyor Efendimiz. Malının bir kısmını tut diyor. Bu senin için daha hayırlı, daha sağlıklı. Tabii tabii onun için tut diyor.
Aynen hiç.
Onun için diyor ben bir kısmını tuttum diyor. Bir kısmını da bağışladım diyor. Hatta ilginç bir, bu çalışırken hocam bir rivayet var ya meşhur. Mâ yani diye başlıyor. Aç iki kurdun bir mala verdiği zarar, bir kişinin mala, şerefe, ünvana düşkünlüğünden dolayı dinine verdiği zarardan daha fazla değildir.
Evet. Hatta hafiftir.
Daha hafiftir. O rivayetin ravilerinden, onu bize nakledenlerden biri Kâb bin Malik hocam. Ondan gelmiş. Çünkü tecrübe etti onu.
Gördü.
Bizzat üzerinde az kalsın neye mal olduğunu gördü yani.
Çok net.
Onun bu rivayetlerinden biri de o. Hatta sonra mı bilmiyorum, zamanlamasını bulamadım. Ama şöyle bir olay yaşıyor. Biriyle alacak verecek durumu var. Kâb bin Malik'in. Borcunu ödeyememiş alacaklısı. Bunlar da karşılaşmışlar. Yine talep etmiş Kâb bin Malik radıyallahu anh. Adam da herhalde biraz farklı bir tavır takındı. Sesler yükselmiş. Ortam biraz gerilmiş. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz o ana tanık oluyor. Onu görüyor. Sadece işaret etti diyor Kâb bin Malik. İşaretinden ben anladım diyor. Yani adam ödeyememiş. Şöyle bir şey yapmış Efendimiz.
Bu gerilim bitmesini istiyor musun? Adamı rahatlatmak istiyor musun? Hem de yarısından vazgeç. Kâb bin Malik diyor, anladım diyor. Bana diyor ki Allah Resulü, borcunun yarısından vazgeçtim, yarısını getir razı. O işareti görür görmez adama diyor. Tamam diyor, borcunun yarısını affettim diyor. Yarısını getir yeter. Adam da sakinleşiyor. <laughs> Tamam diyor. O şekilde sulh olup ayrılıyorlar hocam. Barışıp ayrılıyorlar hocam. Bu bir işaretle bu malla ilgili süreci yönetiyor hocam. Sonra mı oluyor Tebuk'tan önce mi onu bilmiyorum hocam. Böyle bir Ahmet bin Hanbel sağ olsun kaydetmiş hocam. Rahmetullahi aleyh böyle bir olayı da bize kaydetmişler hocam. Bütün bu dosdoğru kişiliği okuduğumuzda hocam, Kâb bin Malik'i bize ahlakımızı, ilişkilerimizi, bundan sonraki hayatımıza referans olacak, kıble olacak çok güzel mesajlar var. Yani bir anlamda Kâb bin Malik'in radıyallahu anh meyveleri. Bize sunduğu ebedi meyveler hocam. Hani hep vurguluyorsunuz ya hocam, çok değerli. Biz imanı, ahlakı verili bir daha alınmayacak, hiç etkilenmeyecek, hep aynı tazelikte, aynı durulukta kalan değerler olarak görüyoruz.
Demirbaş gibi görüyoruz.
Demirbaş gibi. Hiç paslanması olmaz, küflenmesi olmaz, yok olması olmaz.
Bakıma ihtiyacı olmaz.
Hiç olmaz. Aynı öyle durur gibi görüyoruz. Oysa en sürekli, en düzenli bakımı imanımız, ahlakımız, aklımız ister.
Sürekli ihtimam etmemiz gerek.
Tabii. Çünkü Kâb bin Malik bu olayı yaşadığında 10 yıllık, 9 yıllık, 10 yıllık Allah Resulü'nün yanında her an onunla geçen biri Medine'de. Bir anlık o bakımı ihmal etmek, bir anlık bir gaflet. O yüzden Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in çok enfes bir duası var. Bir göz açıp kapayıncaya kadar beni arzularımla, nefsimle baş başa bırakma diye.
Ya.
Çünkü her şey o bir anda oluyor. Özellikle bu ben haberlerde görüyorum suç işleyenlere böyle çok toplumun böyle hayretini çekecek. Buna nasıl oldu dediğinde o da bir anda oldu diyor. Nasıl olduğunu bilmiyorum diye. Her şey bir anda oluyor. O yüzden her anı teyakkuz halinde geçirmek gerekiyor. İmanımız, ahlak. Her ameli de öyle görmek gerekiyor hocam. O yüzden iman, ahlak, akıl bunlar sürekli bakım isteyen, sürekli ilgi isteyen, sürekli sevgi isteyen değerler. Bunlar ihmale gelmez. Onu görüyoruz biz.
Net bir şekilde.
Kâb bin Malik'ten hocam. Bir şey daha görüyoruz hocam. O sizin iki sohbette çok önemli vurguladığınız hocam. Hata ettiğimizde günümüzde hangi statüde olursak olalım hocam, imajı kurtarmayı önceliyoruz.
Yani o hatanın bizim imanımıza, ahlakımıza verdiği hasarı tamir etmeyi değil de yine bir yanlış yapıp o günahın, hatanın yine dünyalık olarak bize verdiği zararı aza indirmek için çabalıyoruz.
İmanı kurtarmaya yönelik değil,
İmajı kurtarmaya çalışıyoruz. Kâb bin Malik bu yönde de bize çok güzel bir model. Yanlış yaptığımızda, ettiğimizde derdimiz imajı değil, imanı kurtarmak olmalıdır. Önceliğimiz o ahlakımızı kurtarmak. Onun adımlarını gösteriyor. Yine kendi ifadesiyle hocam, hep vurguluyoruz ya, her şartta kazanmak istiyorsak, her şartta ve ortamda doğru olmak. Bunun yolu bu. Her şartta, her durumda. Günah işlediğimizde de kazanmak istiyor muyuz? Kazanca çevrilebiliriz.
Kazanç çevirebiliriz.
Çevirebiliriz. Doğru.
O ne diyor ya, krizi fırsata çevir.
Tabii. Krizler nasıl fırsata çevrilir? Doğru olarak.
Ahlaklı.
Ahlaktan ayrılmayarak fırsata çevrilir. Yine hocam bir şeyi öğreniyoruz biz Kâb bin Malik'in tavrından. Bir mutluluk yaşadı. Hem de hayatın en büyük mutluluğu Allah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ifadesiyle en büyük mutluluğunu yaşadı. Mutluluk nasıl kutlanır?
Yeniden doğdu.
Yeniden doğdu. Yeni bir doğuş. Mutluluk nasıl kutlanır? Onun da güzel bir örneğini. İlk aklına gelen Kâb bin Malik'in ne? Ya Resulallah, malımın hepsini bağışlıyorum dedi.
Yine sevap yapmayı.
Tabii. Mutluluk mutlu ederek kutlanır. Eğer bir mutluluğu kutlayacaksak, bir başarıyı gerçekten bir ihtiyaç sahibi bir insanı, bir gönlünü mutlu ederek onu kutlamak lazım.
İnsanın ihtiyacıyla.
İsraf ederek, gösteriş yaparak, kendimizi ortaya atarak değil hocam onu.
Elhamdülillah.
Yine Kâb bin Malik bir şey daha öğretiyor bize. Bu yaşadığıyla hocam. Tebuk'ta onu geri bırakan malıydı. Bahçesiydi. O zaman bir daha geri kalmamak için bizi ahlak yolunda, iman yolunda geri bırakanları biraz geri bırakmak gerekiyor. Hemen onu bağışlamak istedi. Oradaki o refleksin bir arka planında da o var. Hemen malımı bağışlıyorum ya Resulallah dedi. Başıma bu belayı, bunlara olan tutkumu bir anlık yönetememem açtı.
Bir an.
O yüzden bizi manevi yolda, ahlak yolunda, iman yolunda, ibadet yolunda, bazen soruyor hocam namaza vesaire ibadete yönelimde yavaşlarımız, yavaşlatan bağlarımız var demek. Bizi geri bırakan neyse onu geri bıraktığımızda zaten önümüz açılacak hocam. Önümüz açılacak. Onu görüyoruz. Son olarak Allah Resulü'nün bize öğretti hocam.
Yanlışa yaklaşım da bir o kadar doğru olmalı, ahlaklı olmalı, bilgeci olmalı hocam. O yüzden yaptırımlar bir yanlışa karşı gerek duygusal yaptırımlarımız olur, gerek fiziksel, yıkıcı değil, yapıcı ve onarıcı olmalı. Hatta öyle onarmalı ki eskisinden daha sağlam yapmalı. Yani çok çok hassas olmak gerekiyor. Haklı, ihlaslı ve insaflı olmak. Üç ilkeyi görüyoruz hocam burada. Allah Resulü yaptırım uygulamakta haklıydı.
Evet.
Çünkü kendi bizzat itiraflarıyla çok ciddi bir sorun. Allah Resulü yaptırım uygularken ihlaslıydı. Öç almak için, intikam almak için onlara yaptırım uygulamadı, psikolojik yaptırım. Tamamen onlarla ilişki düzeltmek için yapıcıydı.
Bir Cezalı.
Ve insaflıydı hocam. Yaptıklarıyla uyumlu bir yaptırımda bulundu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Cenab-ı Allah bu dosdoğru kişiliğin izinde olanlardan eylesin hocam. O meyvelere talip olanlardan eylesin hocam diyoruz. Kâb bin Malik radıyallahu anh da bu şekilde huzura getirmiş olduk. Rabbim kabul etsin inşallah.
Hüseyin Hocam, bu sahabe okumalarında inşallah Allah nasip ederse çok bayağı çok güzel şahsiyetli diye farklı yönleriyle tanıttınız bize. Bunları bir kitap haline getirsek Hüseyin Hocam.
İnşallah, inşallah.
Yazılarını bir risale haline getirip yazılı olarak da sözlü olarak oluşturduk ama onu da yazılı olarak oluşturmak da efendim çok verimli olur diye Hüseyin Hocam.
Tabii tabii hocam. Rehber. İnşallah, inşallah. O da bizim vazifemiz hocam. Olur, olur, olur hocam.
Tekrar çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ağzına yüreğine sağlık kıymetli hocam. Rabbim cennetine rahmet olsun.
Ağzıyla hepimiz.
Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, Halishane'de bir başka programda tekrar yeniden görüşmek, buluşmak, kavuşmak dileğiyle. O ana dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Dost doğru kalmak, o yolda olmak dileğiyle.
İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Rotamız İnsan sona erdi.